Gel Çetin Müdür, gel. Gel. İşler sarpa sarıyor, ha? O Ali denen çocuk her türlü tuzaktan, tereyağından kıl çeker gibi kurtuluyor.
Bu kez zor Kenan Bey. Bu kez mucize gerekiyor.
Çetin Müdür kaçırmışsınız. Yakalayamamışsınız. Elinizden kaçmış, uçmuş gitmiş.
Hesap etmediğimiz bir şey oldu.
Neymiş?
Ali çok, çok sevilen bir çocuk. Etrafında görünmeyen etten bir duvarla sarmalanmış. Her şeyi alt etmek kolay ama birleşmiş bir sevgiyi işte o biraz zor.
Benim için hiçbir şey zor değildir. Kayayı delen dalgalar değildir. Kayayı damlaların sürekliliği deler. Tek tek vuracağız onları, tek tek. Parça parça edeceğiz o etten duvarı. Önce hepsini yıldıracağız. Gece baskını iyidir. Evlerine baskın yapalım. Arkadaşlarını hırpalayalım. Madem Ali'yi bulamıyoruz, onun bizi bulmasını sağlayalım.
Biraz fazla ileri gitmiyor muyuz?
<laughs> Fırsat bu fırsat. Geri adım atmayalım. Herkes onu adi bir uyuşturucu taciri zannediyor. Üzerine başka suçlar da ekle, gerisini bana bırak. O gün, gel bakayım buraya. Sen hep 4. Kuvvet Medya, 4. Kuvvet Medya diyordun. Şimdi bu akşamki haber bültenlerinde bu çocuğun konuşulmasını sağla. Silahlar ne oldu?
Bir söylenti var.
Neymiş?
Silahlar Bosna'ya gitmiş.
Bosna'ya. Gördün mü Çetin Müdür? Bu çocuk bütün imajımı yerle bir etti. Hiçbir ağırlığım kalmadı.
Tamam. Gece evini basarız, ailesinden birini alırız.
Bana bak, siz de çevresini göz altında tutun. Ensesinden ayrılmayın. Eğer becerebilirseniz. Hadi.